Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir gündeyiz. Arora S1 aracımızla bir yağmur sürüşü yapacağız. Bir postaneye gideceğiz. Bugün arabayı eşim kullanacak. Ben kameraman rolündeyim. Şimdi aracımızı dışarı çıkaralım. Oradan ben de araca bineyim. Oradan yolculuğumuz başlasın. Güzel bir yağmur yağıyor. Şimdi şuradan kapı kilitleniyor. Ben de bineyim. Şunu atayım şuradan. Şöyle. Evet. Postaneye gidebilir miyiz?
Tabii ki.
<laughs>
Çok şükür yollarımız yapıldı.
Evet, yollarımızı yama yaptılar.
İnşallah çökmez.
Eskisinden iyi oldu. En azından biraz daha araç daha az yıpranıyor. Siliciyi aç bakalım, çalıştırıyor mu? Tamam, siliyor. Çalışıyor da.
Yağmurlu bir Urla.
Yağmurlu bir Urla günündeyiz, evet. Ne zamandır bir yağmurda sürmek istiyorduk. O da bugüne nasipmiş.
Sen seviyorsun yağmurlu havada araba sürmeyi.
Evet, yağmurlu havalarda su kullanmayı seviyorum.
Şu okulun önünden yukarıdan gidiyorum. Soldan gitmiyorum.
Evet, oradan şeye gidelim. Otoparkın oradan bir girelim.
Burayı da bir yapsalar, burası da çok kötü ya. Bak şimdi oralar da kazılmış. Ay ne güzel yağıyor yağmur.
Evet, yağmur çoğaldı.
Çok güzel.
Sunroofumuzdan da pıtır pıtır sesler geliyor şöyle. Arkadaşlar, herhangi bir su alma durumumuz söz konusu değil. Şöyle kapı içlerinden, sunroof kenarlarından bakabilirsiniz. Şöyle.
Okulun içine kepçe var. Bir orası kalmış kazmadıkları. <laughs> Oo, bayağı arttı yağmur. Bu sürekli çalışıyor mu silgeç? Ya da nasıl çalışıyor?
Aşağı bir kademe indirdiğinde sürekli çalışıyor. Yukarı yaparsan tek çalışıyor.
He, şu an çalışıyor.
Evet.
Evet, tamam. Onu da ben öğrenmiş oldum.
Hatta bir kademe daha var. Arkadaşlardan biri soran olmuş.
O daha hızlı galiba.
Silecek iki kademe. Birincisi normal hızda, ikincisi hızlı şekilde çalışıyor. Sağ serbest görünüyor.
Solda var.
Tamam. Hani ben sağa söyleyeyim dedim sana. Evet. Trafiğimiz yoğun.
Çok yoğun. Buradan sağa gireceğim ben, değil mi?
Evet. Şu bir gitsin.
Hı hı. Sinyalimizi verelim.
Yani şurada otoparkta bir yer.
Düz değil mi? Şu karşıya
Ha evet, oradan soldan devam et.
Şuraya bile sığarız aslında ya.
Ama işte mesafe uzak yani. Sığarız da. Bir git bakalım da. Eğer orada bir yer bulabilirsek ufacık bir yer dalıveririz.
Ay biri çıksa ne güzel olur. Bak burada yağmur yağmıyor. <laughs> Şuraya sığar mıyız?
<laughs>
Aa, bence sığarız buraya.
Sığarız da. Ya ama uzağız uzağız. Biraz git bakalım. Oralarda vardır yer. Ama bir tanesi çıkıyor Mercedes.
Aa,
O çıkıyor, oraya hemen dalıver.
tamam.
Oradan artık geçeriz. Saat kaç? Çeyrek var.
12'de mi kapanıyor acaba kargo?
Ya 12 ya buçuk işte. Bakacağız. Hadi be abim be.
Şöyle yapalım da
Hadi ya.
tır çeviriyor. <laughs>
Yani bu kadar da rahatlık yemin ediyorum. Evet. Kendimize bir yer bulduk.
Ay sığdık buraya. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Evet. Kargomuzu alalım.
İstersen durduralım videoyu burada.
Tamam.
Kargo işlerini halledelim.
Tamam şöyle bir yürüyelim ya. Bir şey olmaz.
Öyle mi? Tamam. Oradan da okula geçelim.
Evet sen kapıyı açıver. Şunu sen tutar mısın? Ben çıkayım.
Tabii ki. İlk önce sen çık istersen.
Evet çıkacağım.
Arabayı bir dıştan göster. <laughs>
Evet. Arora S1'imiz ıslandı. <clears throat>
Yıkandı. Tertemiz oldu.
Çok güzel değil mi araç? Bu kadar sevimli olur yani bir araç. Anahtar bende.
Bana ver istersen çantamı.
Evet, kilitledik. Hadi gidelim. Şimdi şu sarı bina postane. Oradan bir kargomuzu verelim. Ondan sonra bugün Öğretmenler Günü, okula gideceğiz.
Okula gideceğiz.
Kızımızın Öğretmenler Günü'ne katılacağız. Yani kızımın öğretmeninin Öğretmenler Günü. Kızım öğretmen değil. İnşallah olur ileride ama <laughs> Allah söyletti.
Başta Mustafa Kemal olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Evet, başta Gazi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz ve tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. İyi ki varlar. Şimdi arkadaşlar postaneye geldik. Biz buradan kargomuzu bir teslim edelim. Hemen dönüşünde tekrar sürüşümüze devam edelim kaldığımız yerden. Hemen geliyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, İzmir'in havasını görüyorsunuz. <laughs> 10 dakika önce yağmurlu olan hava, bulutlu olan hava şu an açmış durumda. Bilirsiniz İzmir'in havasına güven olmaz derler. İzmir'in havası gerçekten böyle 10 dakika önce 10 dakika sonra çok şey farklı olabiliyor İzmir'de. Arabamız nerede? Arabayı kaybettik.
Daha mı ileriye koymuşsun?
Ha, ileride, evet. Görünmüyor da. Ha, şurada.
Yanaşmışlar ama
Yok, çıkarız oradan. Bize <laughs> ufak olduğu için normal araba olsa çıkamazdın ama. Yok, normal araba çıkar ya. Biraz zor olsa da çıkar. Şimdi arabamıza geldik. Versen şunu bana. Sen öbür taraftan koy istersen onu. Allah açıldı bu da. Evet. Sen geç, ben de bineyim. Şimdi.
ben oturdum ama sen mi sürdün?
Yok, fark etmez. Otur otur, sen sür. Evet, arabamıza bindik. Şimdi sırada okul var. Okula gideceğiz. Öğretmenler Günü kutlaması var kızımızın. Ona da bir bakalım. Hadi.
Gel gel. Şu geçsin dur. Ya da gel gel gel. Hızlı gel biraz. Heh, gel.
Buradan dönüş var mı?
Var var, oradan gideceğiz. Evet, biraz camı açalım. Az önce kıştı. Şimdi fırtına kopuyor yani. Gerçekten İzmir havasına gerçekten güven olmaz. Yani ona göre giyinir çıkarsın ama giyinir çıkarsın, terlersin. İnce bir şey giyersin, donarsın. İzmir'in havası gerçekten öyle değişik bir.
Şu an mesela çok sıcak.
Evet. Şu an cam açık gidiyoruz. Az önce yağmur yağıyordu. Kış kıyamet. Şimdi yaza döndü birden hava. Şimdi buradan biraz şunu kapatayım. Çok rüzgar geliyor.
Bunların linklerini açıklamaya koyalım istersen. Bunu aynaları soranlar var.
Onu ben evet şu yağ değişiminle birlikte onu da koyarım herhalde. Oradan isteyen alır.
Bir de aydınlatma almıştık ama daha onu takmak fırsatını bulamadık.
Evet. Bir de balata spreyi alacağım. Hep onu alacağım, unutuyorum. Bir balata spreyi kullanmamız lazım balatalara. Bir temizlensin. Tabii araçta şu an kaç kilometre oldu toplamda?
Toplamda 412 yazıyor.
412. Yani işte 500-600 kilometreye kadar sonuçta bir rodaj süresi olacak bu araçların.
Tabii mesela ilk zamanlarda böyle gıcırtılar geliyordu. Şimdi onlar tamamen gitti.
Evet. İlk aldığımızda gerçi biz her yerini yağladık. Belki onlar da anca yerine ulaşmış ve kesmiştir ama ilk aldığımızda böyle trim sesleri, bir gıcırtılar geliyordu. Şu an onlar hiç gelmiyor. Ama tabii yani şöyle 500-600 kilometre olunca da güzel bir rodaj bakımı yapmak lazım. A'dan Z'ye hem bir civata kontrolü, yağ kontrolü, sağına soluna bir bakarız. Eksik yedik var mı? Evet, okulumuza geldik bu arada.
Nereye park etsek acaba?
Bak orada yer var.
Şu beyazın arkasında.
Evet, orası boş.
Zaten burada olacağız.
Hı hı.
Çok sağ yapma bak, sürteceksin. Tamam. Evet arkadaşlar, okulumuza geldik.
Tamam. Ben gideyim o zaman. Sen otur.
Tamam sen git. Ben şuradan açalım. Ama güllük gülistanlık oldu ya.
Evet.
Şöyle bir acayip yani.
İyi o zaman görüşürüz. <laughs>
Tamam. Ben aslında eve de gitsem olur. Olmaz mı? Ne yapacağım ben burada? 1,5 saat. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve geçeyim. Oradan tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben eşimi bıraktım. Şimdi eve doğru yalnız gidiyorum. Eşim kızımızın Öğretmenler Günü etkinliğine katılacak. Şöyle çıkalım. Şimdi eve doğru gidelim. Bu arada sabahtan hava yağmurluydu. Gördünüz, az önce bir yağmur yağdı, kesildi. Şimdi bu diferansiyel yağını değiştirmek istiyorum. Hava müsaade ederse onun da değişimini yapacağım. Videosunu çekip sizinle paylaşacağım. En azından bir fikir olur size de. Değiştirmek isteyenler, kendi değiştirmek isteyenler için faydası olur diye düşünüyorum. Şuradan bekleyelim. Şu araba geçsin bizi. Biz çünkü çok hızlı gitmiyoruz.
Şöyle bir yanaşalım. İçeri almayacağım çünkü tekrar çıkacağız araçlı. O yüzden burada dursa daha iyi. Arkadaşlar görüşürüz. Bir diferansiyel yağ değişimi çekeceğim. Bu videodan önce mi paylaşırım, sonra mı paylaşırım? Ona bakacağız hangisi daha uygun olursa. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.